Herkese merhaba arkadaşlar. The Sims 4 Rastgele Genetik Özellikleri bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu aralar yeni bir challenge akımı. Bunu yani yeni ben de görüyorum. Çeken kanallar da var. İzledim, çok beğendim ve bunu ben de çekeyim dedim. Sonuçta tek bölümlük bir video olacak. O yüzden hadi başlayalım diyorum. Bunu biraz da size açıklayacağım zaten nasıl olduğunu. Öncelikle challenge'ımızda bir anne bir baba olacak ve bir de çocuk olacak. Şimdi olay şu. Anne ve babanın kıyafeti, göz rengi, tipi, her şeyi random olacak. Yani daha doğrusu random olacak ama 5 kere random seçme hakkımız var. Mesela isminden başlıyorum. İlk önce kadından başlamak istiyorum aslında. 1, 2, 3, 4, 5 diyorum. Anahi adı adında bir bayan oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Soyadı da Bennett oldu. Şimdi buralara hiç girmiyorum zaten. Şöyle bir olay var. Ha, bunu da bu arada değiştiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Mitzel Benarla. <laughs> Yasinej Naborf.
Hatunumuz bu oldu.
Wanjini Makosa.
Şimdi yüzüne gelirsek, yüzündeki bütün her şeyi çıkaracağım. Makyajı falan hiçbir şey olmayacak. Yüzünü değiştiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. <laughs> Hatunumuz bu oldu. Saçını da çıkarıyorum. Sonra buralara girmiyoruz. Teeth yani dişlerine geliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Dişimiz bence çok güzel. Ben bunları bu diş tipini çok seviyorum mesela. Kaşlarına gelirsek 1, 2, 3, 4, 5. Evet. <laughs> Fena değil, gayet iyi. Kulakları işte beni en çok korkutan, çünkü şu seçenek var. Beni en çok korkutan o aslında. 1, 2, 3, 4, 5. Yes. <laughs> Sanırım en güzeli falan geldi <laughs> yani. Şimdi gözlerine geliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yani biraz daha siyamsı sanki, böyle bir çekik falan, küçük olsun. Burnu. Şu an kendi kendime bence biraz şey yani büyük burun delikleri. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah! Çok güzel oldu. Dudaklara geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bence iyi yani. Yani bence şu şekil, şu çene kısmını görmezseniz gayet iyi. Çene kısmına geliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Sanırım değiştirmem gereken bir yeri var mı onu bilmiyorum. Yani şu alın, aynen alın kısmı da varmış. 1, 2, 3, 4, 5. Ne oldu ki alında? Çok anlamadım. Biraz değişik bir hatun oldu ya. Yanaklarına gelelim bir de. 1, 2, 3, 4, 5. Elmacık kemikleri biraz daha çıkık. İyi o zaman şöyle şu tipiyle bence iyi. Vücut tipine geliyorum.
Vücut tipi pardon. 1, 2, 3, 4, 5. Yine aynısı oldu. Yani olsun. Tam bir şey olsun bizimki de. Şimdi saçlarını arkadaşlar rengi bize kalmış olabiliyor yani. Hani sıkıntı olmuyor aslında. Değiştirebiliyorsunuz. Aa, burada kedim gelmiş. Kusura bakmayın. Sen hangisisin ya? Kız. Kusura bakmayın, ses o hapşırığından geldi. Birazcık hasta. Şimdi o zaman saçına geliyoruz. Bu arada buradaki female falan yazıyordu. Onu değiştirirsek, daha doğrusu kapatırsak daha iyi olur. Yani komik bir şey çıkması gerekiyor sonuçta ortaya. O yüzden hani female, male her şeyden gelebiliyor. Her cinsten gelebiliyor şu an. 1. Wow. Bu arada custom content var bende arkadaşlar. Yani böyle bir şey gelirse büyük ihtimal kullanmayacağım. Bir hak daha tanıyacağım kendime. Bu da büyük ihtimal bozuk bir custom content diyemedim. 2. 3. Senin kaşların niye öyle ya? 4. 5. <laughs> Yeah. Yes. Güzel oldu. Ben beğendim bunu. Matchleyelim bence kaşlarını. Ama şeklini değiştiriyoruz arkadaşlar. 2. 3. 4. 5. Yani evet. <laughs> Fena değil. Şimdi göz rengine geliyorum. 1, 2. Göz şeklini mi değiştiriyorum ben şu an? Geri geri geri. Ha, istediğim bu değildi. Rengini değiştiremiyor muyuz? Ha, gerçi rengini değiştirmeye gerek kalmıyor. Çünkü zaten göz rengi bu. <laughs> Ondan sonra. Şimdi yüzünde sanırım saçı ve kaşı dışında başka değiştirebileceğimiz bir şey yok diye biliyorum. Şimdi buradan en önemli olan <laughs> noktalar kıyafetleri. Yani şöyle fiziğimiz bu. Bakalım kıyafetimiz nasıl olacak? 1, 2, 3, 4, 5. Wow. İyi. Gayet iyi yani. Şuradan kapatalım. 1, 2, 3, 4, 5. Yani böyle sanki bir spora gidiyor havam var ama ya inşallah buradan şu an korkum topuklu ayakkabı gelmemesi yani şunlar falan. 1, 2, 3, <laughs> kaslık 4, 5. Yeah. Gayet iyi oldu bence şu an. Gayet süpersin. Formula geliyoruz. Kapatalım her şeyimizi. Hiçbir şeyimiz yok. Başlayalım. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5. Yani atlet biraz o ama. 1, 2, 3, 4, 5. Yani evet, yani buradan bir aslında formül değil de biraz parti havası var ama olsun. 1, 2, 3, 4, 5.
Ah.
Yani fena <laughs> olmadın diyeceğim ama neyse, fena değil. Şimdi buradan da şu body büyük ihtimalle aynen.
Atletik şu an. 1, 2, 3, 4, 5. Ya gerçekten mi ya? <laughs> Ya bu mu gerçekten? <laughs> Yani gerçekten spora böyle gitmelisin gerçekten. Böyle atletik yani. Çok benziyorsun şu an. 2, 3, 4, 5. Ya <laughs> bunun şu an formul olması gerekiyor ya. Şimdi topuklu gelir bir de ağlarım burada. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Yani hani hadi. Görmek istemiyorum daha fazla seni, git. Şunu altını çıkaralım. Üstünü çıkaralım. Hadi baş. Şimdi bu şey uyuma. Nasıl uyursun? Merak ediyorum şu an. Spora böyle gidiyorsan sen nasıl uyursun? Çok merak ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, tam gece kıyafeti gerçekten. Ay, 1, 2, çok heyecanlı şu an ya. 3, 4, 5. Vallahi bu iyi oldu. Açık ve net söyleyeyim. Hem uyumlu da oldun. Altındaki tam bir pijama zaten. Süpersin. Şimdi uyurken 1, 2, 3, 4, 5. Evet, kesinlikle böyle uyumalısın. Şimdi parti kıyafetimize geliyoruz. Aha, evet, aha. Bakalım ne çıkacak buradan. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Gayet iyi. Yani baya baya iyi. 1, 2, 3, 4, 5. Vallahi tam partiliksin aslında. Böyle de gidebilirsin. Rahat olmayı seven bir kadınsın diye umut ediyorum. Gidebilirsin. Evet, en korkulan <laughs> kısım sanırım. Çünkü her şeyi çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, kesinlikle denize böyle gitmelisin veya havuza. Kesinlikle ya. Gerçi kendi tercihi. Yani böyle takılıyor olabilir.
Aha.
Rahattır, bilmiyorum. Bir yerlerini göstermek istemiyordur veya gizlemek istiyordur. Olabilir. 3, 4, 5. Evet, yapabilir. Biraz basenlerimiz var zaten. Biraz göbüşümüz var. Belki onu kapatmak amacıyla olabilir. Saygı duyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, botlar kesinlikle olması gereken zaten. Yani şöyle bir bakarsak aslında günlük kıyafeti iyi. İkinci kıyafeti de bir formal olmasa da, yani bir düğüne böyle gitmesi tercihi olsa dahi biraz garip. Sporu zaten söylemek istemiyorum. Formulla karışmış yüksek bir ihtimalle. Bunu sevdim. Bunu <laughs> sevdim.
Parti de hoş ama buna hiçbir anlam veremiyorum. Bu kadar. Kadını yaptık. Ve buradan trade gözüme bakmıyorum şu an. Gerçekten bakmıyorum. Hop. Neyi seçtim? Buradan şu olsun. Dur. Seçemedim. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bu. Bundan rastgele seçiyorum çünkü bunu artık ikisi arasında çok zor. Şu trade'den bakacağım. Bakmıyorum. Ne geldi?
Zagu, zagu, zagu.
Tamam. Deli geldi. Tamam. Şuradan seçelim. Çocuklardan nefret ediyor. Bir de şuradan müziksever çıktı. Gayet iyi bence. Şu an bir de buy yapalım.
Yumbala.
You bullet. Şimdi ismini 1, 2, 3, 4, 5 İsmail. <laughs> İsmail. 1, 2, 3, 4, 5 Bernard olacak. Bunlar bu arada wife yapayım da ben bunları. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5.
Ooh, Bernala. <laughs> Tukinik Sefon?
Skimbo Unabla.
Gayet iyi bir tipi çıktı aslında. Yani güzel bir şeyler yapılabilir, evet. Şimdi şuradan tabii her şeyini çıkaralım. Saçın zaten yok. Face. Face to face. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Ya benziyor bunlar ya. Bir tek bunun ten rengi şey. Vallahi yüz gözleri benzedi. Ama değişecek tabii onlar da. Kaşlarımıza gelelim. 1, 2, 3, 4, 5. Mükemmel. Kulaklar 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Bu gelmiyor ya. Çok mutluyum şu an. Burun 1, 2, 3, 4, 5. Maşallah. Yanak 1, 2, 3, 4, 5. İyi, fena değil. 1, 2, 3, 4, 5. Gayet iyisin. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi gözlere geliyorum. En çok tipini değiştirecek yerlerden biri burası. Çok merak ediyorum. 1. Evet, 2, 3, 4, 5. Best ya. <laughs> Ya vallahi bayıldım ya şu an. Gerçekten. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, okey. Olsun, olsun. Sen de böyle bir tarzda ol. Şimdi saça geliyoruz. Ya şimdi en komik kısmı aslında burası. Ya şöyle bir şey geldiğini <laughs> düşünsenize. Ya tabii olabilir. Böyle uzun saç kullanan erkekler de var ama bilmiyorum. Şu an şu tipe yakışmadı sanki bu yani gibi. Şimdi bu da random olacak. Şimdi komik olmasının kısmı, bir erkeğe kadın kıyafetlerinin çıkma olasılığı çok yüksek şu an. Çünkü benim en çok custom contentim bayanlarda yani. Çok merak ediyorum şu an. 1, 2, wow, 3, 4, 5. Abi ya. Ya şu gelse bu kadar üzülmezdim. <laughs> Ne?
Okey. Tamam. Şimdi sakala bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Sakalsız oldun. Belki sakalın olsa daha bir şeye <laughs> benzeyebilirdin ama olsun. Sanırım buradan değiştirmem gereken başka bir özellik yok diye umut ediyorum. Aa, bir dakika. Değiştirmiş miydim? Evet, değiştirmiştim. Tamam. Bir an şey sandım. Yüzünü değiştirmedim sanmıştım da değiştirdim diye hatırlıyorum. <clears throat> Ay, sesim gitti. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah, gayet iyi bir vücut. Süpersin hatta. Şimdi korkulu kısma geliyoruz. Çoraplarını çıkar. Yes. Şimdi maskeni kaldırıyoruz. Günlük kıyafetimizin üst kısmına başlıyoruz arkadaşlar. 1, 2, oh, 3, 4, 5. Ya hayır ya. <laughs> Straptez oldu. Olsun. Olsun. Yapacak bir şey yok artık. Senin de tarzın bu olsun. Saçlardan belli zaten. Anladım. Sende bir marjinal havası var. Giyebilirsin ya. Sen istediğini yapabilirsin yani. Alta gelelim. 1, 2, 3, 4, 5. Oh my god. Bu ne? Senin niye popon yok ya? Popon yok. Popon olsa belki daha seksi olabilirsin ama bayağı popon yok. Mesela şöyle olduğunu düşün. Evet, neyse. Bu da senin tercihin. Yapacak hiçbir şey yok. Gerçekten sanırım en kötüsü bende oldu şu an. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, çok uyumlusun. Şimdi formula geliyorum çok hızlı bir şekilde. Ah, 1. Aa, terlikleri mi geçtim ben? Sorry. <clears throat> Terlik yalnız. 1, 2, 3, 4, 5. Süper. Gayet iyi. 1, 2, 3, 4, 5. <clears throat> Okey. Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey. Sen günlükten belli zaten ne olduğunu da. Hiç çaktırmıyorum şu an. Yani olabilir. 1, 2, 3, 4, 5. Süpersin. Mükemmelsin sen. Şimdi şuradan ayakkabıyı çıkar. Uhu, tabii ki uhu. 1, 2, 3, 4, 5. Wow. Gayet iyi spora. Spora uygunsun. 1, 2, 3, 4, 5. Süpersin. Hiç yorum bile yapmıyorum sana. Mükemmelsin. Yani en azından karından daha güzel giyindin şu an. 1, 2, 3, 4, 5. Wow. Bunlar biraz garip kaçtı ama olsun. Sen bunu taşıyabiliyorsun çünkü. Süpersin. Bunu da kapatalım. Uyurken ne yapıyorsun çok merak ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Gayet iyi. Aynen. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Tamam, olabilir. Olabilir. Yani niye giymeyesin ki? Silip yani giyebilirsin. 1, 2, 3, 4, 5. Ya bunları giymesen olurmuş.
Şimdi parti kıyafetine bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Wow! Mükemmelsin yalnız. Gerçekten süpersin şu an. 1, 2, 3, 4, 5. Olağanüstü ya. Woohoo! Bence de woohoo. Keşke şu siyah olsaydı sanki daha mı olurdu ama olsun, sen bunu da hak ediyorsun. Yani çok güzelsin şu an. 1, 2, 3, 4, 5. Sana hep spor ayakkabı geldi ya. Bir topuklu giydirseydik. <laughs> Yani neyse. Şimdi yüzerkene ne giyiyorsun sen? Şunu bir kapatalım. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle gitmesen olurmuş ya. Neyse. 1, 2, 3, 4, 5. Wow. Bence çok iyi. Keşke partiye böyle gitseydin ama olsun. Ayakkabı 1, 2, 3, 4, 5. Saçların uyumlu oldu. Söyleyeyim ayakkabın yani. Renk olarak değil ama tarz olarak evet. Neyse. Tipin bu. Ya, görmek istemiyorum ama yapacak bir şeyimiz yok artık. Babamız bu. Baba dediğimiz insan bu. Altı birazcık müstehcen ama adam rahat bir insan. Yani her yerde aynı şekilde gezebiliyor veya bu şekilde gezebiliyor yani. Hani yapabilir. Formal kıyafeti efsane zaten. Yorum yapmıyorum. Ayakkabılar mükemmel. Spor kıyafeti olağanüstü. Yatarken kendinden geçiyor. Parti desen üf yani. Ya şu tipe bak, şu kıyafete ya bu kadar uyum olamaz. Yüzerken de adamımız rahat gidiyor. Yine üstünü kapatıyor yani. Diyor ki ben açmayacağım oramı. Bunu bikini falan giyemem diyor. Ben diyor böyle gezerim karşım diyor. Olabilir. Senin tercihin. Buradan yine bakmadan birini seçiyoruz. Ne oldun? Askeri bir şey seçiyorum şu ikincisini. Bu ne ya? Bayağı sen hırsız oldun yani şu an. Şuradan seçiyorum. Bakmıyorum, bakmıyorum. Evil, şeytani oldun sen biraz. Kötü oldun. Şöyle yine bakmıyorum. Seçemedim. Ne oldun? Dışarıyı çok seviyor. Gezmeyi. Zaten bu şekilde bunu yapman gerekir. Evde durmamalısın. Şuradan. Bu da müzik sever. Karısıyla gayet uyumlular. Şimdi şöyle genel itibariyle bakarsak. Kadın bu. Annemiz bu. Tarzımız okey. Hiçbir sorun yok. İkincisi gayet iyi. Üçüncü spor. Burada sıkıntılar yaşadık. Olabilir. Tercih meselesi. Yatarken gayet mükemmel biliyorsunuz. Bayılmıştım buna. Parti mükemmel. Bu biraz şey ama olsun. Sorun yok. Buna yorum yapmak istemiyorum. Yeterli yorumu sizlere bırakıyorum. Ben de yaptım ama siz de yapın.
Mükemmel. Yani birden anlaşılıyor zaten ikiden ne geleceği. 3 zaten efsane. Yatarken anlatamayacağım derecede mükemmel. Partiye yorum dahi yapmıyorum. Swimwear, böyle denize girersin sen. Sen girersin. Sana kimse de bakmaz dönüp. Sen girersin yani. Çünkü aykırı gözükmüyorsun şu an bence. Bundan sonra gözükmüyorsun. Şimdi annemiz babamız bu olduğuna göre şimdi bir çocuk. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Çok merak ediyorum. Buradan seçelim. Ben biraz sibling değil ya. Yanlış yere tıkladım. Şuradan biraz teenage bir şey istiyorum aslında. Bayan olsun ya. Bir kız bir erkek olsun ya. Random uzay. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Kızımız bu. Anneye çekmiş. Anne.
Ah.
Anne. Her şeyi anne. Popiş anne, göbüş anne, yüz anne. Bir insan bu kadar mı annesine benzer? Adını 1, 2, 3, 4, 5. Adı da Carmen. Şimdi bir de erkek yapacağım ben. Sibling değil anneciğim.
Kimalu.
Child. Yes. Sen. Evet. Erkek, erkekimiz olsun. 1, 2, 3, 4, 5. Bu da anneci. Vallahi hepsi anneci çıktı. 1, 2, 3, 4, 5. Bu kadar mükemmel babanız varken gerçekten anneye mi çektiniz? Böyle bir babanız var. Neyse. Neyse. Kaydedeceğiz. Ha, buna trade seçmedik değil mi? Rastgele seçiyorum. Gloomy, kravatayı. Okey, sana seçelim. Family. Çabuk sinirlen. Creative. Tamam. Şöyle bir fotoğraf istiyorum. Mükemmeller ya. Şu duruşa bak. Bir tane daha istiyorum fotoğraf. Güzel bir fotoğraf istiyorum. Vallahi bundan ötesi yok galiba. Paylaşıyorum. Ne yazalım? Etkin mükemmel.
Huh.
Mükemmel bir aile. Yazıyorum. Hashtag olarak da Tosbaa yazıyorum. İndirmek isterseniz bunu indirmek istemeyin mümkünse. İndirmek isterseniz bu hashtag'te bulabilirsiniz diye umut ediyorum. Şunun adı da Bennett ailesi yazalım. Okey o zaman bu ya. Vallahi okey. Direkt oyuna mı gireceksin acaba şey olarak? Woohoo! Evet. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Ailemiz bu şekilde. Şu şekilde. Şuradan bir ev seçeyim de onları bari. Evet, şu evde kalsınlar. Bu ev onlara yeter.
Furnished. Gidin siz orada kalın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İndirmek isterseniz aile o hashtag'le sanırım bulabilirsiniz diye umut ediyorum. Bulamazsanız da adım da Apolitiktosbaa'dır ya yüksek bir ihtimalle. Olmadı ben alta yazarım. Ekleyebilirsiniz orijinal hesabımdan. Ailemiz böyle, sizi şöyle bir poz verir misiniz? Birbirinize romantik bir an istiyorum. Mesela Blow Kiss'te bir yok, sarılmadan sonra şöyle bir güzel bir ekranda durdurmak istiyorum da size.
Darby. Huh. Mwah.
Tamam. Mükemmelsiniz. Şöyle bir bakayım size. Mükemmelsiniz. Yorum yapamıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sims'le alakalı videolar isterseniz böyle challenge tarzında yapabilirim. Bunu yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir <laughs> diye umut ediyorum. Biraz komik oldu. Yani babamız biraz komik oldu. Şimdiden teşekkür ediyorum. Beğenirseniz videoyu mutlu olurum. Beğenmezseniz de sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.